Evet arkadaşlar, bugün burada kumdan kale yaptım. Küçük yine nasıl olmuş, beğendiniz mi? Buraya şimdi kürekle bir yıldız yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yani işte zor kısım. Buraya koruyucu yapacağız arkadaşlar. Burada da koruyucu yapacağız. Çünkü savaşçılar buraya gelip arkadaşlar kulelerimizi yıkabilir. O yüzden tedbir alıp alıp arkadaşlar şunları şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şuna biraz yol yapıyoruz. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, yolumuzu yaptık. Şimdi etrafına biraz şöyle şu aldığımız izleri buraya koy da daha çok güvenlik alınıyormuş. Bakın şimdi buraya basanlar buraya yapışıyor. Bakın kürek nasıl işte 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 böyle yapışacaklar arkadaşlar. Böyle yapıştı ve içinde oradan mahsur kalacaklar arkadaşlar. İşte anlam da bu. Anlam veremiyoruz. Çünkü çünkü daha hiçbir şey anlamadınız ki. Ben size anlatayım bence bunu. Arkadaşlar şimdi biz buraya bir ansiklopedi şehrini kurmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve bu ansiklopedi şehri insan yoruyor. Bak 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 nasıl piramit yaptık. Arkadaşlar iyi bir konum piramidi, bu yanardağ olacak. Yanardağdan lav lav sigmesi yapacağız şimdi. Önce şu daha yapalım, sonra lav sigmesi yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şimdi video... Evet arkadaşlar, şimdi lav sigmesi yapma zamanı. Buraya bir taş. Şurayı al. Yemek nereden çıktı neyse. Şöyle koyun. Şimdi ıı, buraya biraz şöyle bağlantı kes lavla olayla. Şimdi şu lavı lavı arkadaşlar. Şimdi lavı dağıtma zamanı. Etrafa dağıttım. Çok iyi oldu bence. Değil mi arkadaşlar? Eğer siz bu, bu şeyi sevdiyseniz like atın ve abone olun.